Osmanlı Devleti'nin sanayileşmemiş bir devlet olduğu düşünülürse bu olayın Osmanlı Devleti üzerindeki etkileriyle ilgili hangileri doğrudur? on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru James Watt'ın bulduğu buhar makinesi kısa süre içerisinde Avrupa'da yepyeni bir dönemin de başlangıcı oldu. Sanayi İnkılabı adı verilen bu dönemin ilk sonuçları yine Avrupa'da görüldü. Sanayileşme sürecini tamamlayamayan ülkelerin bu süreçten etkilenmesi ise daha farklı oldu. Peki sanayileşmemiş ülkelerde ne beklenir? Bunu bir düşünelim isterseniz. Sanayileşmemiş ülkeler üretim noktasında Avrupa'nın gerisinde kalacağı için olumsuz sonuçları beklenecektir bu ülkelerde. Hemen bakalım. Yerli üretim durma noktasına gelir. Kesinlikle doğru. Çünkü Avrupa üretiminin mallarını satın alırsak eğer bizim yerli üretimimiz duracaktır. Sanayileşmiş devletlerin açık pazarı haline gelmiştir. Bu bilgi de bizim için doğrudur. Çünkü onlar ürettikleri ürünleri Osmanlı ülkesine rahatlıkla satabildikleri için Osmanlı açık pazar haline gelmiştir. Dışarıdan aldığı işlenmiş ürün miktarı artmıştır. Osmanlı daha çok Avrupa'nın ürettiği işlenmiş ürünleri alan bir ülke haline gelecektir kendisi üretmezse. Bu da sonuç olarak beklenir. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi söylenemez? Coğrafi keşifler sonucunda Avrupa'da zenginleşen ve sanattan zevk alan Mesen adı verilen bir grup ortaya çıkmıştır. Bu grup Avrupa'da hem sanatçılara hem de bilim insanlarına destek sağlamış. Bu durum Rönesans hareketinin başlamasında etkili olmuştur. Rönesans hareketi akıl ve bilim esası, e, bilimi esas alan hümanizm akımını doğurmuştur. Avrupa'da oluşan bu yeni yapılanmanın kilisenin öğretilerini sorgulaması ise reform hareketini başlatmıştır. Almanya'da başlayan reform hareketi skolastik düşünceyi yıkarak kilisenin sosyal ve siyasal yaşamdaki etkinliğini azaltmıştır. Hangisi söylenemez dedi. Bakalım hemen. Kilisenin Avrupa'daki etkinliği azalmaya başlamıştır. Kesinlikle doğru. Kilise eskisi kadar Avrupa'da güçlü olamayacak. Bakın son bölümden zaten bunu anlayabilirsiniz. B şıkkı, coğrafi keşifler Avrupa'da değişimi ortam hazırlamıştır. Coğrafi keşiflerle birlikte Rönesans, sonrasında da reform ortaya çıktı. Metinden bunu görebiliyorsunuz. Mesen sınıfı başka şeylere sebep oldu. Rönesans oldu. Rönesans reforma sebep oldu. Dolayısıyla birbirinin nedeni ve sonucu B'ye de ulaşırım. Osmanlı Devleti yaşanan gelişmelere ayak uyduramamıştır. Bununla ilgili bir bilgiyi ben yukarıda metinde görmediğim için C şıkkını söyleyemiyorum. Avrupa'da akıl ve bilim esaslı düşünce doğmuştur. Skolastik düşünce yıkıldı diyor. Dolayısıyla akıl ve bilim artık ön plana geçti demektir. Yani bu bizim için doğrudur. Ancak burada Osmanlı'nın ayak uydurup uyduramadığını görmediğim için sorumun doğru cevabı C şıkkı olacaktır.
Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransa'da ulusal bir gelişme olarak başlayan fakat evrensel sonuçları olan Fransız İhtilali'nin ortaya çıkmasına etkili olan unsurlar şunlardır. Fransa'daki baskıcı monarşik yönetim, fakir halka yüklenen adaletsiz vergi düzeni, Fransız aydınların ortaya koyduğu eserler ve söylemler. Peki bakalım hangilerine ulaşılabilir dedi. Fransız İhtilali sonuçları itibariyle tüm dünyayı etkilemiştir. Bakın evrensel sonuçları oldu dediği için birinci öncülü buradan alabiliriz. Dolayısıyla bir ulaşılabilir. Fransız İhtilali'nin ortaya çıkmasında farklı unsurlar etkili olmuştur. Bakın üç farklı unsurdan bahsetti. Monarşik yönetim, vergi düzeni, eserler ve söylemler. Dolayısıyla biz burada ikiyi de alabiliriz. on dokuzuncu yüzyılda Avrupa'da monarşik yapının en güçlü olduğu devlet Fransa'dır. Monarşinin en güçlü Fransa'da mı olduğunu ben bu metini okuduğumda anlayamayacağım. Dolayısıyla üçü almıyorum. Sorumun doğru cevabı bir ve ikinin olduğu A şıkkıdır. Verilen bu bilgiden hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine kesin olarak ulaşılabilir? Islahat Fermanı gayrimüslimlerin de Müslümanlar ile eşit haklara sahip olması ilkesine dayanır. Bu ferman ile gayrimüslim tebaanın hakları genişletilmiştir. Bu ferman ile memur olabilme, İl Genel Meclisi'ne üye olabilme, kilise, okul, yetimhane ve yurt açabilme, şirket ve banka kurabilme, kendilerine karşı hakaret içeren sözlerin kullanılmaması, bedelini vermek şartıyla askerlikten muaf olma haklarını elde etmişlerdir. Dikkat ederseniz fermanın özellikle gayrimüslim ve Müslümanların eşitliğine dayalı bir durumda olduğunu görebilirsiniz. Peki bakalım kesin olarak ulaşılabilir sordu. Batıdaki gelişmeler fermanın yayınlanmasında etkili olmuştur. Fermanı biz Batı'yı örnek alarak ya da Batı'dakiler bir şey söyleyecek diye yapmadık. Bunu metinden göremiyorum, yorumlayamıyorum. A şıkkını eliyorum. Eşit vatandaşlık ilkesi hukuk kurallarında işler hale getirilmiştir. Şimdi zaten fermanın olayı bu olduğu için, ferman da padişah emri olduğu için bunu bir kanun kuralı gibi düşünebilirsiniz. Eşit vatandaşlık sağlanmaya çalışılmıştır. Beklenecek şeylerden bir tanesi bu olabilir. Bir duralım, diğerlerine de bakalım. Azınlıklar yapılan düzenlemeyi yeterli bulmamıştır. Bulup bulmadıklarına dair fikir beyan edilmediği için bir şey göremiyoruz. C'yi eliyorum. Osmanlı Devleti'nin amacı iç işlerine müdahaleyi engellemektir. Belki amaç bu olabilir ama verilen bilgiden çıkarılabilecek bir yorum değildir. O yüzden D şıkkında elediğimde cevabımızın B şıkkı olduğunu görebilirsiniz. Verilen haritadan hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Aşağıdaki haritada yirminci yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti ve Avrupa Devletleri'nin sınırları verilmiştir. Haritayı incelediğimiz zaman bakın Osmanlı Devleti'ni bu renkle görebilirsiniz. Yine Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda da hakimiyet sürdüğünü renge bakarak yorumlayabilirsiniz. Peki bakalım hangilerine ulaşılabilir? Trablusgarp ile kara bağlantısı kopmuştur. Trablusgarp'a bizim karadan bağlanabilmemiz için Mısır üzerinden buraya geçebilmemiz lazım. Ancak dikkat ederseniz Mısır İngiliz sömürgesidir. Dolayısıyla bağlantı kopmuştur bilgisi bizim için ulaşılabilir.
Doğu Akdeniz'de toprakları vardır. Bakın Akdeniz burası, Doğu Akdeniz kıyıları ise burasıdır. Eğer bizim burada toprağımız varsa Doğu Akdeniz'de varız demektir. O bilgi bizim için renge bakarak, haritaya bakarak kesinlikle ulaşılabilir. Balkanlarda toprağı olan devletlerden biridir. Balkanlar dediğimiz bölge şu bölge sevgili arkadaşlar. Dikkat ederseniz Manastır, Selanik çevresi renge bakarak Osmanlı Devleti'nin olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Üçü de biz buradan alabiliriz. Milliyetçilik akımına bağlı isyanlar yaşanmıştı, yaşanmaktadır. Haritaya baktığımızda milliyetçilik isyanlarının olup olmadığına dair herhangi bir şey yorumlayacağımız, yorumlayamayacağımız için dört numarayı alamıyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.